Selamlar hepinize. 25.21 Yama Notları incelemesiyle yeniden sizlerle birlikteyim. Aktif bir şekilde Dünya Şampiyonası oynanırken arada patch'imiz de çıktı. Tabii patch'imizin genel olarak büyük baktığı yer aslında Pro Play'den ziyade Solo Queue odaklı. Solo Queue'daki bazı ayarlamalar var ve aslında biraz da gelecek sezonun nasıl şekilleneceğine dair de bazı emareler var ki genelde zaten biliyorsunuz 23. yama yılın son yaması olur ama 23. yama bir sonraki yılın yaması olur. Her şeyin değişeceği bir yama olur. Biraz ona doğru hazırlık var ama oraya gidene kadar sanki arada solo queue'ya bazı ayarlamalar yapılmış gibi. Aslında şampiyon değişikliklerine geçmeden önce bir kostümlere bakmak istiyorum. Bayağıdır bakmıyorduk çünkü kostümlere. Zoe'nin kostümü var. Prestijli bir kostüm. Prestij Zoe'nin. Prestige Eternal mıydı neydi kostümün adı? Fena bir kostüm değil bence. Skarner'ın kostümü var. Hiç beğenmedim ama en güzeli abi Biko gelmiş. Neeko'nun arı kostümü gelmiş. Yani arı kostümleri zaten genelde çok güzel oluyor ama Neeko'ya da çok yakışmış bence. Zaten böyle doğayla iç içe bir karakter olduğu için parayı bulursak alacağımız ilk kostüm olabilir. Öyle diyeyim size. Zaten destek de oynuyoruz artık. Kafamıza yatar. Şimdi gelelim şampiyon değişikliklerine, ne olmuş ne bitmiş diye. Aram Mayhem diye bir mod geliyor bu arada. Bundan bahsedeyim. Aram Mayhem, Aram aslında Aram çılgınlığı falan diye çevirmişler herhalde. Aram'la Arena'nın birleşimi gibi bir şey arkadaşlar. Yani sadece Aram değil ama Arena da değil. Böyle arenadaki gibi yetenekler, augmentler falan seçiyorsunuz. Çok değişik bir mod. PBE'de deneme fırsatım oldu ama bir oyun denedim ben. Millet de öyle acayip şeyler denemişler. Çok eğlenceli şeyler var. Öyle söyleyeyim. Özellikle sezonun sonunda olduğumuz dönemde, yani Sihirdar Vadisi'nde son dönemlerinde falan League of Legends oynamak istiyorsanız bu modu oynayın. Çok eğlenceli. Ben çok eğlendim en azından. Arena'dan daha çok eğlendim bu arada, onu da söyleyeyim. Evet, gelelim şampiyon değişikliklerine. Bard'a bir ayarlama var. Bard'ın W'suna bir ayarlama gelmiş. Bard'ın W'sunun AP oranlarını yükseltiyorlar aslında. Bu ne anlama geliyor? Solo queue'daki zaten en iyi build'i neydi Bard'ın? İkinci eşyadan Liandry aldığınız moddu. Daha çok kullanılabilir bu. Tabii ki W'daki iyileştirmeyi AP ile falan, hani solo queue'da zaten o AP'yi alıyorsunuz. Burada daha çok iyileştireyim diye de almayacaksınız. Sadece aynı AP'den daha çok fayda sağlayacaksınız. O kadar. Fakat tabii ki bu bir yandan da işte mesela Shurelya falan sıkıştırdığınızda daha çok iyileştirme yapma şansınız da olacak. Ama yani çok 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 küçük bir buff bu. Yani Bard'ın hayatını inanılmaz az etkileyecek bir buff. Diana yine nerf yemiş tabii ki. Bir türlü ayarlayamadılar şu char'ın pasifini ya. Pasifinin canavarlara <laughs> verdiği hasarı %300 bonustan %280'e çekmişler. Bir ileri bir ileri, bir geri bir ileri falan filan, sürekli bir 300 260, oradan 270 yapalım. Yok olmadı 300'e geri çıkaralım. Şimdi 280'e indirelim falan. Abi kurcalamayın ya. Bırakın bir tane char da jungle'da iyi olsun abi. Yeni alternatif oldu işte bak Diana. Biraz da başka alternatifler üretin yani. Hep aynı char'larla dönmeyelim yani.
Doktor Mundo. Biraz ayar değişikliği gelmiş Doktor Mundo'ya. Defansını biraz arttırmışlar. Seviye başına aldığı zırhı 0.8 arttırmışlar. Ama E'sinin vurduğu hasarı ilave cana göre %7 ilave can yerine %5 ilave cana çekmişler. Yani daha defansif, daha az vuran bir şampiyon haline geldi. Mundo oyuncularının bundan memnun olacağını düşünmüyorum. Ezreal. Saldırı gücü büyümesini 0.5 arttırmışlar. Geçtiğimiz iki yama önce falan Ashe'e gelmişti benzer bir durum ve Ashe çok ciddi güçlenmişti. Fakat Ezreal için bunun şöyle bir artısı var. Ezreal'ın taban AD artısı zaten düşük. Yani 2.75'ten 3.25'e tabii ki çok büyük bir buff değil bu. Ama ne olursa olsun Ezreal'ın son dönemlerdeki solo queue performansı çok kötüydü. Ona doğru bir, yani onun için bir buff gelmiş. Ya yeterli mi? Meta yapmaz Ezreal'ı. Graves büyü direncini 2 azaltmışlar. Büyü direnci büyümesini 2.0 ve 2.05'ten 1.3'e düşürmüşler. Fakat E'si artık verdiği zırh miktarının yarısı kadar da büyü direnci veriyor. Yani maksimum E'yi düzenli kullandığınızda 16 ile 64 arası büyü direnci alacaksınız. Yani bu ne demek aslında Graves için? Büyü direncinizi E'den alacaksınız. Pasif olarak almayacaksınız demek. Bu ne anlama geliyor? Graves'i dövüşçü oynayacaksınız demek. Graves'i dövüşçü oynayacağız demek ne anlama geliyor? Graves top lane'de oynanacak demek. Top lane'de Graves oynanmasını özledik mi? Bilmiyorum. Ama 2021 Dünya Şampiyonası döneminde meta'ya damgasını vuran şampiyonlardan biriydi. Bilmiyorum, top lane'de yani yani şöyle olsa Graves'in yetenek seti. Şimdi aslında biraz ezer geçere çevirseler, yani biraz daha mesela hantal vursa otomatik saldırılar ama daha ağır vursa mesela. Ve Q'su çok kolay bir minyon etme becerisi değil de biraz daha dövüşme becerilerini artırsa tam bir ezer geçer olabilir. Urgotvari menzilli bir ezer geçer olabilir. Çok daha tatlı da bir dizayn olur bence. Tabii ki bir öneri bu. Evet. Gwen. Çok acayip şeyler oldu Gwen'e. Bir sürü bir şey yazıyor ya arkadaşlar. Bu bir sürü bir şeyi unutun. Gwen 25.05 patch'ine döndü. Bu kadar. Böyle özetleyebiliriz bunu. 25.05 patch'inden sonra 25.06'da Gwen'e bazı değişiklikler gelmişti. Gelen değişiklik neydi? Gwen'in geç oyundaki güçlenmesini ve gücünü kısıp laning'ine güç vermekti. Ve biz ta o zaman ne demiştik? Gwen'in ihtiyacı olan şey zaten orta oyuna ve erken oyuna güçlü olmak, zaten scaling'i bir şekilde halleder. Bunun da çok güçlü buff olduğundan bahsetmiştik. Zaten yıl boyunca da Gwen çok güçlü oldu. Sonrasında da defalarca nerf yedi. Ve de yediği defalarca nerf'ten sonra tekrar unplayable hale geldi. O yüzden Riot tarihinde ilk kez böyle bir şey yapıyor. Attığı bütün buff'ları, nerf'leri, her şeyi sıfırlıyor abi. Komple geri aldılar şampiyon. Peki 25.05'te nasıldı bu şampiyonun durumu? Çok özel durumlarda oynanabilen, sadece belli bir scaling eşleşmelerinde belli tanklara karşı seçilebilen bir durumdaydı. Tam olarak aynı hale geldi aslında Gwen. Yani onun için hiçbir şey değişmedi. Yine niş bir seçim haline dönecek. Niş bir seçimlikten çıkarmak istediler bu sezon. Çıkardılar, kontrolden çıktı. Ellerinde patladı.
En azından ama yani hatayı kabul edip tamam abi böyle bir şey yapmamalıymışız deyip komple geri aldılar. O da iyiye bir işarettir. Yani bu çoğu senaryodan 50 kere nerfleyip bufflamaktan daha iyi bence. Denedik olmadı. Aldık geriye. Özeti bu Gwen'in değişimi. Kalista. Ona da bir Ezreal gibi 0.5 AD büyümesi geldi. Tabii Kalista'nın AD büyümesi Ezreal'a kıyasla çok daha yüksek. 4.25'ten 4.75'e çıktı onunki. Yani Kalista'yı yavaş yavaş işin içine sokmaya çalışıyorlar ama şunu unutmamak lazım. Solo queue'da şu anda Kalista'nın iki tane büyük belalısı var. Draven ve Ashe çok meta. Kalista'nın büyük belalısıdır ikisi de. Onlar bu kadar kuvvetliyken Kalista'nın meta olması ve öncelikli olması hala çok zor. Kog'Maw. Q'sunun pasif saldırı hızını %10-30 arasından %5-25'e çekmişler. Solo queue'da çok iyi durumdaydı Kog'Maw. Özellikle AP ayarlamalarından sonra böyle hibrit gidilen yarı AP olduğu build'leri falan çok güçlüydü. Biraz kontrol altına almak istemişler Kog'Maw'ı. Bence mantıklı bir nerf. Yani solo queue'da çok delirmişti. Ashe'le falan yarışacak seviyede. Tabii ki onun kadar çok oynanmıyordu ama en azından bir ayarlama getirmişler oraya. Morgana. Zırh büyümesini 0.8 azaltmışlar. İlginç bir değişiklik bu. Morgana şu anda orta koridorda çok fazla tercih ediliyor solo queue'da. Çünkü çok basit bir şekilde W atıp minyonları temizliyorsunuz. Sağa sola hareket ediyorsunuz. Bu kadar. Başka da bir şey yapmıyorsunuz. Oynaması çok kolay bir şampiyon zaten mid lane için. Ben nerf'ün neden bu olduğunu anlamadım ama yani. Yani Morgana'ya zaten AD şampiyonlar sıkıntı çıkarıyordu. Daha da fazla mı çıkarsın istediler acaba? Herhalde öyle bir fikir var. Yani Morgana'nın güçlü yönünü elinden almayıp zayıf yönünü daha da büyük bir zafiyet haline getirmişler. Bakalım. Etkili olabilir tabii ki ama her eşleşmede etkili olmaz. Yani mesela Syndra'ya karşı ne olacak ki bu nerf'te? Qiyana, evet. Qiyana da tabii hem jungle için bufflanıp daha sonrasında da eşyalar sayesinde lane için bufflanmıştı ve şimdi de laning gücüne biraz daha nerf var. Tabii bu jungle'daki gücünü de otomatik düşürecektir ve jungle metasından komple aşağıya da düşürebilir. Qiyana zaten çok solo queue için sınırda tutunuyordu. Yani en iyilerden biri değil, sınırda tutunuyordu. Pro Play'de de doğru dürüst jungler yok diye zaten avantajlı kalmıştı. Ama oraya da bir nerf yemiş oldu otomatik olarak. Can büyümesi 3 düştü. Şeyinin Q'sunun AD'si de bonus AD oranında %90'dan %85'e düştü. Bu arada abi bir Assassin'in 124 health growth'u olmaz zaten. Riot'ın asıl bunları ayarlaması lazım. Bak bunları bir düzgün ayarlasalar çok daha sağlıklı şeyler elde edeceğiz. Bu arada Akali'de falan da var böyle şeyler. Oyunun en yüksek canlı bazı char'ları gerçekten Assassin'ler. Neden bilmiyoruz. Quinn. Quinn'e bir nerf geldi. Zaten bir süredir güçlüydü aslında solo queue'da. Özellikle top lane'de ve mid lane'de, yani iki tekli koridorda da iş yapıyordu. Ve bir ayarlama getirmişler Quinn'e.
Q'sunun ilave saldırı gücü oranını 65, pardon 80-120'den 80-100'e çektiler ilave saldırı gücü oranını. Ultisinin hasarını da düşürdüler bu arada. Onu da %70 toplam AD yerine 60 ila 120 arasında sabit %35 ilave AD diye değiştirdiler. Aslında bu da nerf. Yani hem de bu ciddi de bir nerf. Quinn'in genel olarak çok fazla damage'ı düştü. Bence her yerdeki en güçlü statüsünden de düştü. Yone saldırı gücünü 2 arttırmışlar. Şimdi geçtiğimiz yamaların birinde Caitlyn'e aynı buff geldiğinde Caitlyn için bunun çok önemli olduğundan bahsetmiştim. Şimdi Yone için o kadar önemli değil bu. Neden o kadar önemli değil? Aslında tabii ki önemli. 2 AD sürekli vurduğunuz bir ortamda tabii ki işinize yarayacak bir şey ama Yone menzilsiz bir şampiyon olduğu için Caitlyn kadar aktif kullanamıyor rakip şampiyonlara vurmak için oto ataklarını. O yüzden onunki kadar büyük bir buff gibi düşünmeyin. Yunara buff yiyor çünkü oyundaki en kötü nişancılardan biriydi Yunara. W'suna bir ayar gelmiş. W'sunun taban hasarı 505 arasında 55-215'e çekilmiş. Saniye başına vurduğu hasarda da ayar çekilmiş bu arada. İkisini, bir de büyüme şeyine de var. Okey. Saniye başına vurduğu hasar da arttırılmış benzer oranda. W'sunun bu arada ultili haline de bir ayar getirilmiş. 50-350 arası sabit hasardan 175-525 sabit hasara gelmiş. Fakat %175 toplam AD yerine %150 bonus AD'ye gelmiş. Hesaplayayım size. Bu char ilk olarak Kraken alıyor. Kraken'de bu çok küçük bir buff. AD kasmaya devam ederseniz buff. Ama işte ikinci eşyadan genelde saldırı hızı eşyası alıyorsunuz bu şampiyona. Yani hayalet dansçı alıyorsunuz, Runaan alıyorsunuz. Bunlardan çok fazla AD almıyor. AD kasmaya devam ettiğiniz senaryoda buff. Bu genel olarak buff bu arada. Ama AD kasmanız lazım. E'sine de bir ayarlama getirilmiş. E'sinin hareket hızı 1,5 saniyede bitmek yerine %30 ila 50 olan hareket hızınız 1,5 saniye sonra azalmaya başlıyor. Uuu. Bu acayip iyi. Bu acayip iyi olmuş. Tabii bekleme süresini 7.5'tan 9'a çıkartmışlar bu şeyde ama bence çok çok daha iyi olmuş abi. Çünkü çok daha hareket... Bu, bir şey söyleyeyim mi? Bu hareket hızı eşyasına olan bağımlılığını da azaltır bu şampiyon. Çünkü şöyleydi mesela birinci seviyesini düşünelim. %30 hareket hızı veriyor size. 1,5 saniye içerisinde bu sürekli azalıyor ve sıfıra düşüyor. Şimdi 1,5 saniye %30'sunuz. Yani %30'da devam ediyorsunuz. Sonra azalmaya başlıyor, sıfıra doğru gidiyor. Yani çok daha uzun bir süre boyunca o hız bonusuyla gideceksiniz demek bu. Tabii ki bekleme süresinin artması bu yönden bir negatiflik ama daha uzun süre aktif bir şekilde hızlı kalabilmek daha değerli abi. İyi bufflamışlar Yunara'yı. İhtiyacı vardı zaten şampiyonun. Her ne kadar dünya şampiyonasında koçlar falan çok beğeniyor olsa da habire sürekli banlanıyor falan çünkü şampiyon. Kötüydü yani Yunara. O yüzden buff iyi olmuş.
Katalizöre nerf atılmış. 350 can yerine 300 can verecek. Özellikle geçiş aşamasındaki işte Ryze'ların, Cassiopeia'lar için bir nerf ama küçük bir nerf. Doran kılıcı. En büyük değişikliklerden biri burada bu arada. %3 can çalma vermiyor. Onun yerine %2,5 iyileştirme veriyor. Fakat nasıl bir iyileştirme biliyor musunuz bu? Ne vurursanız vurun iyileştiriyor. Alan etkili yeteneklerde ama %33'ünü alıyorsunuz bunun. Bu iyileştirmenin. Yani 100 vuran bir alan etkili hasar attığınızda 33'lük kısmından iyileştirme alıyorsunuz. 33'ün %2,5'u kadar alıyorsunuz. Mantık o. Ama tek hedefli yeteneklerde çok daha değerli. Tabii bu şuna sebep olacak. Özellikle bazı yani tek hedefli yetenek kullanan şampiyonlarda, çünkü hasar mesela Jax. Şimdi W'su Jax'ın büyü hasarı vuruyor. Ama tek hedefli ve otomatik saldırı. Ciddi anlamda bu tarz şampiyonlar için otomatik saldırı gibi. Ciddi anlamda bu tarz şampiyonlar için önemli bir can çalma silahı bence. Artı açılış eşyası olarak da çok fazla yani eskisine kıyasla şimdi açılış eşyasından aldığınız eşya oyunun ilerleyen aşamalarında genelde işinize yaramaz ve genelde satarsınız o eşyayı. Doran'ın kılıcı sürekli olarak size bir iyileştirme, her hasardan bir iyileştirme verdiği için ve sizin hasarınız tabii ki oyun içerisinde sürekli artmaya devam edeceği için iyileşmeniz de sürekli artacak. Yani Doran'ın kılıcı bir açılış eşyası olacak evet ama 3. 4. hatta 5. eşyanıza gelene kadar satmayacaksınız da bunu. Çok değişik bir buff olmuş. Güzel bir buff olmuş bu arada bence. Bayağı beğendim bunu. Doran'ın yüzüğü. Mana yenilenmesi 1,5 yerine 1 saniyeye indirilmiş. Ama bir şampiyona vurursanız 2 saniyeye çıkıyormuş. Okey. Okey. Can iyileştirmesi de mana iyileştirmesinin %45'i kadarmış. Yani okey. Oraya da bir ayarlama getirilmiş. Bu da iyi. Bu da şu açıdan iyi. Sizi aslında rakibinizle dövüşmeye itebiliyor ve siz rakibinizle daha çok dövüşebilen bir şampiyonsanız, mesela Ryze oynuyorsanız, mesela Cassiopeia oynuyorsanız, mesela Orianna oynuyorsanız, belki de bu 1'den 2'ye çıkması mana yenilenmeleri size belki araya bir yetenek daha fazla sıkıştırabilmenizi sağlayacak. Veya bunu da beğendim. Doran'ın kalkanı. Hasar aldıktan sonraki iyileştirmeniz azalmış. Menzilsiz şampiyonlar için 45 yerine 40 en fazla iyileştirme alacaksınız. Diğer iki eşyaya yönlendiriyorlar aslında. Biraz tamam, şimdi de bununla beraber şey olunca Second Wind'le birleştirilince anlaşılıyor mantık. Burada da 3 sabit iyileştirme. Her hasar aldığınızdan sonraki 3 sabit iyileştirme ve %4 gitmiş canınıza göre kısmında 3 sabiti kaldırmışlar. Yani ben Doran'ın kalkanı ve Second Wind alayım, ikinci rüzgarı alayım. Ona göre işte dilenme modunda lane'imde bir şekilde barınayım şeyinin önüne geçmek istiyorlar. Yani lane oynamak istiyorsanız, özellikle menzilsiz bir orta koridor veya üst koridor şampiyonuysanız ve karşınızda menzilli bir şampiyon varsa koridorda oynamak daha da zor olacak artık. Evet, başka da bir değişikliğimiz yok zaten. Yama notları incelemesi. Tabii ki genel olarak solo queue değişiklikleri, bu değişikliklerden Diana'nın nerf'ü solo queue'yu biraz etkiler ama onu direkt metadan düşürmez. Qiyana'nın nerf'ü bence çok sert. Qiyana'yı öncelikli picklerimden biri olmasından çıkartabiliriz. Buff'ların içerisinde Yunara'nın buff'ının çok etkili olabileceğini düşünüyorum. Hakikaten önemli bir buff bence Yunara'nınki. Ve onu tekrardan düzgün AD carry'ler arasına çıkartabilir. Bir de ayarlamalarda Graves'in ayarlaması çok ilginç. Graves'in top lane'de bir dövüşçü, hatta bir ezer geçer gibi oynanma potansiyeli var. Yani yarık gökyüzüyle falan da oynanabilir. Yarık gökyüzü, Shojin, Karabalta falan. Bu ilginç, sürekli yapışan, çok öyle ağır olmayan ama diğer yapışkan şampiyonlardan daha ağır olan falan bir şey de olabilir Graves'ten diyelim. Ve videonun sonuna gelelim. Teşekkür ederim izlediğiniz ve geldiğiniz için. Tabii şu an hani bu yamayı genel olarak Pro Play için değerlendirmedim. Çünkü bu Pro Play'i etkilemeyecek. Şu anda Worlds zaten aktif bir şekilde 25-20'de oynanıyor. Bu seneye kadar etkilemeyecek orayı. O yüzden genel olarak solo queue için değerlendirdim. Tabii Worlds'da yayınlarımız sürecek. Onları da merak edenler gelip takip etmeyi unutmasınlar diyelim ve videonun sonuna gelelim. Teşekkürler geldiğiniz, izlediğiniz için. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.